on altı Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi günündeyiz. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Gün başlıyor'un üçüncü ve son bölümüyle karşınızdayız. İki bölümde çok önemli konuları ele aldık. Yüzlerce mesajınız var. Sağ olun, var olun. Şimdi bu bölümde kıymetli bir ismi stüdyomuzda ağırlıyoruz. İş insanı Fehmi Öztürk Beyefendi stüdyomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş buldum Murat Bey.
Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Türkiye gibiyim.
Evet. Ülkemizde bazı olumsuzluklarla karşılaşıyoruz. O olumsuzlukların çözüme kavuşturulması için de basın camiası önemli bir rol üstleniyor. Burada haktan, hukuktan, adaletten, milletten ve vicdandan yana ses olabilmek Türk medyası için aslında asli görev. Bunu ne kadar başarabiliyoruz? Medya sektörü olarak kendi içimizde elbette tartışabiliriz. Mağduriyetler var, sıkıntılar var. Bunları da ekrana yansıtmak gerektiği kanaatindeyim. Siz bir mücadelenin içerisindesiniz. Siz bir hukuk mücadelesinin içerisindesiniz. Ama bu öyle bir mücadele ki tehditler, şantajlar, kumpaslar ve cinayetler var.
Namlunun ucunda hukuk mücadelesi veriyorum.
Siz, sizin için böyle bir tanımlama kullanılabilir.
Namlunun ucunda. Tabii. Tabii.
Namlunun ucunda hukuk mücadelesi.
Evet. Evet.
Nedir mevzu efendim?
Şimdi efendim mevzu e, kamuoyunun yakından bildiği ve takip ettiği, sosyal medyada, yerel medyada, ulusal basında yüzlerce haberi çıktığı elli milyon dolar kumpas davaları, üç yüz altmış milyon de, dolar değerinde de Bağcılar'da bir kentsel dönüşüm projesi.
Evet.
İşin temeli bu. Bu temelin üzerinde darp var, cinayetler var, uyuşturucu var ve bunlarla ilgili yaşanan hukuk mücadelesi var.
Evet. Evet. Bunu e, yani mala çökme vesaire ya da emeğe çökme gibi tanımlamayla özetlemek doğru mu?
Şimdi tabii e, hak her şeyin üstünde.
Hak. Kesinlikle öyle.
Hakkın içinde zaten dünya.
Evet.
Eğer hak varsa dünya var. Hukuk varsa, adalet varsa dünya var. E, adalet, devletin dini adalettir. Biz böyle öğrendik, böyle yaşadık, bu kurallara göre uyduk ve başımıza gelen her hadiseyi hiçbir zaman sokak diliyle, sokak hukukuyla veya gayri e, meşru e, anlayışlarla çözmeye çalışmadık.
Evet. Evet.
Bir iş insanı olarak ülkemizin sosyal demokratik hukuk devletinde e, bir vatandaş olarak, bir iş insanı olarak yapmamız gerekenleri hukuk içerisinde yapmak için mücadeleye çıktık ve devam ediyoruz.
Evet.
Her türlü zorluğa rağmen, her türlü engellemelere rağmen kamu gücünü eline geçirmiş bu gücü hukuksuzluğa kullanmak isteyenlere karşı kamu gücünü görevlendirdiği Türkiye'nin vicdanlı, anayasasına, hukukuna bağlı e, kadrolarıyla devam ettirmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet, yaşadığınız hadise medyada da e, yer buldu.
Evet.
E, onun örneklerini de arkadaşlarımız bulmuşlar. E, mesela eski haberler, daha önce yayınlanmış haberlerden bazılarına ulaştım diyor yönetmenim. Onun da görüntülerini ekrana, görsellerini ekrana yansıtacaklar. Mesela cinayeti anlatan sanığı kimler öldürtmek istiyor? Nedir bu cinayet?
Şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim.
Kim cinayeti mi?
Ben bu cinayet, e, ilk cinayet, Cem Özmüş cinayeti olduğu zaman dosyanın şüphelisi olarak soruşturuldum.
Evet.
Benim bugün anlatacaklarımın tamamı dosyanın içerisindeki soruşturmanın kovuşturmaya giden yoldaki yaşanan hadiseleri ve e, bu e, soruşturmanın davaya dava açıldıktan sonra, azmettiricilerle birlikte dava açıldıktan, bana ek takipsizlik verildikten sonra tanık olarak gittiğim mahkemede yaşadıklarımın içerisinde.
Evet. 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 Hı hı.
Şimdi e, ben e, burada e, biraz önce de söyledim, Türk adaletine, Türk yargısına e, ve e, savcısına, hakimine sonuna kadar güveniyorum.
Hı hı.
Bu güvenimi gösterdiğimin en büyük e, etkeni de e, onlarca, yüzlerce soruşturma dosyam ve kovuşturma dosyam var.
Evet.
Bunların e, sebebi nedir? Ben adalet önünde ensemde mermiyi hissederek devam ediyorum. Ensemde neden mermiyi hissediyorum? Bu olayın içindeki insanlar, gerçekleri bilenler bir bir öldürülüyor.
Evet.
Ve e, ben de kendimin öldürüleceğimi, bununla ilgili üç defa e, suikastten kurtulduğumu e, biliyorum, yaşıyorum ben bunları ve bunların e, gerekli e, yasal müracaatlarını da yapmışım.
Hı hı. Evet.
Takipçisiyim de.
Hı hı.
Şimdi ben e, biraz önce de söylediğim gibi elli milyon dolar kumpas davasının mağdur tarafıyım.
Siz mağdursunuz.
Evet. iki bin on dört yılında talihsiz bir ortaklık yaptım.
Hı hı.
Ama en büyük talihsizliği iki bin on altı yılında içimize eski milletvekili, AK, AK Parti milletvekili olan Cuma İş'ten daha sonra, yok eski milletvekili, daha sonra AK Parti'ye baş kaldırarak Gelecek Partisi'ne geçen e, siyasi figür olan Cuma İşten'in esas mağduruyum ben.
Hala hazırda mı? Ha.
Gerçek o çöktü bana.
Hı. Ya iddia ağır yani.
Evet.
Söz hakkı da var. Onu da bir söyleyeyim Cuma işte.
Tabii her zaman için ben açık e, stüdyoya da gelip karşılıklı bu konuyu kamuoyunun önünde e, konuşmaya her zaman hazırım.
Tartışmaya hazırsınız.
Her ortamda kendisinin belirleyeceği her yerde, yani medyada, ben hani şey yanlış anlaşılmasın.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu elli milyon dolar mağduriyet olayında bir sahte tahkim heyeti kurdu bu arkadaş. Önce bize çözeceğim dost meclisi dedi. Bizi dost meclisine oturtturduktan sonra bunun baktı ki yaptığı işler hukuksuz, daha önceden planlamış.
Hı.
Bunu tahkime evirmeye çalıştı. Tabii e, hukuksuz temeli olan bir şeyin hukukun içine girmesi mümkün değil.
Evet.
Orada tahkime çevirdikten sonra e, bizi yargılar nitelikte ama hiçbir kayıt yok, hiçbir tebligat yok. Örnek veriyorum, bu olayın tanıklarını sanki sokaktan iki kişi gönderip koluna girdirip alıp gelmiş ifade almış gibi, ne bilgi var ne kayıt defteri var, hiçbir şey yok bunların.
Hı hı.
E, bu tür kendine göre tanıklar uydurarak bizi yargıladı. Yargıladığını iddia etti ve biz bu süreç içerisinde de resmi kanaldan avukatımız aracılığıyla noterden onlarca ihtarname gönderdik. Aman bu işten elini çek, bu dosyaları yargıya teslim et. Bu iş senin işin değil, sen art niyetlisin. Bizim malımıza, mülkümüze çökme çalışıyorsun diye bunun resmi ihtarlar gönderdik ama bunlar dinlemediler.
Evet.
Olayın e, gerçekleştiği kendi başlarına bir e, sözde karar aldıkları gün benim yargıya gitmemem için oğlumla birlikte Başakşehir'de Kudop Hastanesi'nin önünde sabah kahvaltısı yaparken bize iki tane adam gönderdi bunlar ve bizi darp ettirdiler orada, böyle hunkarca darp ettirdiler. Gözümü kör ettiler, e, kemikleri kırdılar.
Evet. Yani o hastane görüntüsü var, ekrana yansıtılamayacak derecede vahşice bir darp.
E, evet, e, evet. Bundan sonra tabii biz e, bunun o anda ne olduğunu anlamadık.
Öldürmeye dönük.
Hastanelere gittik, işte kendimizi güvene almaya çalıştık. Evimizin kapısını kilitledik, akrabalarımızda kalmaya başladık. Bunlar bu sefer eve silahlı adamlar göndermeye, yanlış oturduğumuz sitede yanlış blok ve adres söyleyerek silahlı adamlar göndermeye başladılar.
Hmm.
Bundan, bunu tabii biz o zaman anlayamadık. O, sonradan fark ettik. Meğer bizden o dönemde ele geçirdikleri, iki taraftan uzlaştıracağız diye aldıkları teminat senetlerini icraya koydurmuşlar.
Evet.
O icranın da beş gün içinde itiraz edilmesi gerekiyormuş. Meğer o süreyi kaçırmak için bize tebligat gelmesini önlemişler. Bizim ikametgahımızda durmamamız için. Tabii biz o arada e, emniyete gidiyoruz. Emniyete müracaatlarda bulunuyoruz ama e, her vatandaşın başına devlet polis dikecek hali yok. Orada ifademizi alıyor. Biz gene evimize, ikametgahımıza yalnız dönmek zorunda kalıyoruz. E biz burada korumalar, e, koruma istedik o dönemde.
Hı hı.
Tabii bunların araştırılması e, süreç olduğu için e, onu da onların bizi kumpasa getirdiği süreç içerisinde e, yapamadık ve bu olaylar gerçekleşirken bütün beni darp eden Cem Özmüş mahkemelere gelip gidip gerçekleri gördükçe O dönemde bütün e, mahkemelerde ailenin beyanları, bizim babamız, eşimiz Fırat Muştu'nun on altı yıldır pis işlerini, kirli işlerini yapıyordu.
Evet. Evet. Bunlar sizin malınıza, mülkünüze çöken, sizi e, dövdürten, e, ölümle tehdit ettiren.
Çöken, evet benim o işte evet dövdürten, azmettiricilikten ceza alan e, Fırat Muştu'nun bütün kirli işlerini, ne yaptığını, e, nerede sahte faturalarla işlemler yaptığını, hayali ihracatlar yaptığını, bütün bunları ben anlatacağım diyor.
Hı hı. Evet.
Bunları anlatacağım diyor.
Mahkemede mi? Yargı önünde mi?
Tabii yargıya gideceğim diyor, anlatacağım diyor.
Ha.
Sen diyor bize adamı darp ettirdin, bize avukat bile tutmuyorsun diyor. Burada bu olay e, bildiklerini anlatacağını anladığı anda, ki bu arada e, öldürülen Cem Özmüş benim e, yakınımda olan, işte yıllardır zaman zaman birlikte iş yaptığımız e, komşum, arkadaşım olan Nevzat Kızılbakır'ı arıyor.
Evet.
Diyor ki bak böyle böyle biz on altı yıldır yanlış adamın yanında durmuşuz.
Hı hı.
Olayları anlatıyor. Ben diyor bütün bildiklerimi anlatacağım.
Evet.
E, bu arada Fırat Muştu'nun yanında çalışan on altı yıldır e, muhasebesini tutan Faruk Sevinci de arıyor. Diyor ki e, Faruk Bey diyor, dayı diyor hatta ona, e, Fehmi Öztürk'ü diyor bizi öldür diye gönderdiler ama biz diyor darp ettik.
Evet. Bu itiraf niteliğinde bir şey.
Tabii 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 tabii. Ama bu örgüt öyle bir örgüt ki bunlar şimdi bunların yargıya yansıdı ama daha sonra e, bunlar yargının içindeki işbirlikçileriyle e, bunu bir şekilde bertaraf etmeye çalıştılar.
Ve bu, bunlar yargıya yansımadı mı? Oo.
Tabii e, doğruların ortaya çıkma gibi bir şey var. Ben burada olay Cem Özmüş on beş Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde öldürülüyor.
Evet.
Kartal'da sokak ortasında vuruluyor, öldürülüyor. Esas olay,
Yani o tüm pis işleri bilen ve ben yargıya gidip ben her şeyin doğrusunu anlatacağım diyen insan öldürülüyor, susturuluyor.
evet bilen ve birlikte yapan, e, anlatacağım diyen susturuluyor. Öldürülüyor, susturuluyor. Tabii bu cinayette bir sürü karanlık nokta var. Hala bu cinayetteki karanlık noktalar aydınlatılamıyor. E, ve bu cinayeti işleyenlerle birlikte olan, e, yardım ettiği dosyalarda gözüken Deniz Morsümbül o gün e, bu Cem Özmüş'ü öldürdüğü iddia edilen Yekta Gözen'le birlikte aynı gün Arnavutluğa kaçıyorlar bunlar.
Hı hı. Evet.
Uçakla kaçıyorlar.
Kaçıyorlar mı, kaçırılıyorlar mı?
Kaçırılıyorlar.
Ülkeden dışarı çıkartılıyorlar.
Ülkeden dışarı çıkartılıyorlar ve e, zaman geçtikten sonra bu Deniz Morsümbül Almanya'ya geçerken sınırda yakalanıyor. sekiz ay Almanya'da cezaevinde kalıyor. Türkiye'ye iade ediliyor. Türkiye iade, cinayet e, zanlısı Türkiye'ye iade ediliyor.
Türkiye bu cinayet davası kapsamında bu öldürülen kişi değil mi?
Öldürülen, bak bu yanında oturan, şu e, öldürülenin yanında oturan, orada gözüken, yani fotoğraftaki, e, basındaki fotoğraflardan gördüğümüz.
Evet. Hı. İşte bu da başka bir e, yayın organı. Bakın bambaşka yerlerde de haberleşmiş bu mevzu. Haber olmuş.
Evet, evet bu e, birçok yerde e, görebilirsiniz.
Evet.
Buradaki nokta Deniz Morsümbül yakalandıktan sonra itirafçı olmaya, etkin pişmanlıktan yararlanmak için bütün doğruları anlatmaya başlıyor.
Evet. Hı hı.
Tabii biz Deniz Morsümbül'ün doğru söylediğini nereden biliyoruz? Savcılık soruşturması sırasında alınan H T S kayıtlarında cinayet gecesindeki bütün birliktelikler, beraberlikler telefon kayıtlarında ortaya çıkıyor.
Evet. Yansıyor.
Evet, o gece nerede beraber olduklarını, cinayeti nasıl işlediklerini, cinayet işlendikten sonra kimlere haber verdiklerini, kimlerin onlara para vererek e, birilerinin kartıyla otelde yatırdıklarını ve e, bu kişilerin kim olduğunun hepsini anlatıyor soruşturma e, soruşturma dosyasında.
Hı hı. Evet. Şimdi.
Biz buradan e, e, takip ediyoruz.
Evet.
Kendimiz de bu suçtan e, zarar gören olarak yargılandıkları dosyaya müdahale talep dilekçesi verdik. Hatta bir, ben çok istedim. Keşke e, yargılamanın sonuna kadar ben o dosyada sanık olarak kalsaydım. Yani beni de e, yargılasaydı mahkeme, ben o dosyada sanık olarak kalmayı e, yani isterdim.
Evet.
Neden? Çünkü şu anda müdahale edemiyoruz. Doğru bildiklerimizi anlatamıyoruz.
Evet. Bir beş dakika kadar süren var.
Evet.
Cem Özmüş'ün öldürülmesinden sonra işte şu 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 Yekta vesaire gittiğim adres Süleyman Sulu.
Şimdi evet, şimdi burada Deniz Morsümbül, evet, de, evet, de, tabii tabii Deniz Morsümbül, tabii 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 Deniz Morsümbül'ün esas anlattığı nokta şu.
Kartal Eğitim Iyileştirme Hastanesi'ne gönderildik. Ölüp ölmediğini kontrol etmek için. H T S kayıtları var diyor.
Biz diyor bu sistem kapalı sistem, bir örgüt sisteminde çalışıyor diyor.
Evet.
E, de, Fırat Muşlu diyor, e, Cem Özmüş'ü öldürülmeye e, öldürülmesi için İhsan Boyabat'la anlaşmış diyor.
Hı hı.
İhsan Boyabat e, Yekta Gözen'le anlaşmış.
Evet.
Hatta diyor e, Yekta Gözen diyor Fırat Muşlu tanımadığını söylese de Fehmi Öztürk'ün karşıdaki darp davalarına e, mahkemeye etrafını çağırıp da kalabalık gidelim diye götürdüğü adamdır diyor. E, hatta diyor e, pandemi döneminde şirketinden diyor şey verdi diyor ona.
Hı.
E, görev kağıdı verdi e, diye bunları Deniz Morsümbül'ün beyanları var.
Anladım. Rahatça mahkemeye gidebilsinler diye.
Tabi burada ne e, anlatıyor Deniz Morsümbül? Diyor ki cinayeti diyor e, işleten diyor Fırat Muşlu diyor.
Evet.
E, Fırat Muşlu diyor bu cinayeti İhsan Boyabat'ı diyor e, İhsan Boyabat aracılığıyla işlettirdi. İhsan Boyabat diyor Süleyman Sulu e, aracılığıyla diyor Yekta Gözen'e ulaştı. Yekta Gözen'le diyor ben de diyor o gece orada e, e, Yekta Gözen'le birlikteydim diyor adam.
Evet. Şimdi iki, iki cinayet mi var?
Deniz Morsümbül. Şimdi burada hemen esas söylüyorum. Bu olaylar anlatıldıktan sonra e, ikinci iddianamede Fırat Muşlu, Süleyman Sulu ve e, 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 İhsan Boyabat e, cinayet e, azmettiricisi olarak e, ağır cezaya iddianame düzenleniyor.
Evet. Evet efendim. Hı hı.
Tabii İhsan Boyabat e, Fırat Muşlu'yla bağı olduğu, yani kapalı sistem gittiği dediği için e, Deniz Morsümbül'ün anlattıklarında İhsan Boyabat ilk soruşturmalarda hiç adı geçmiyor.
Evet. Peki. Evet.
Daha sonra bu Deniz Morsümbül'ün itirafları ortaya çıkınca Fırat Muşlu'yla bağı olan İhsan Boyabat etkin pişmanlıktan yararlanacağını etrafına söylüyor.
Hı hı.
Mahkeme günü duruşmaya gideceği anda evinin önünde İhsan Boyabat da öldürülüyor.
Evet, iki cinayet.
İki cinayet ve İhsan Boyabat öldürülüyor ve diyor ki Deniz Morsümbül anladı, daha başka cinayetler de bu işin içinde olabilir diyor.
Bir de bildiğim kadarıyla şu var. Şimdi bu belgelerde gördüm. Cezaevindeki bu arkadaş da mevzuyu anlatacak ve cezaevinde tehdit ediliyor.
Şimdi oraya geliyorum hemen. Evet. Evet, cezaevinde infaz koruma memurları tarafından tehdit ediliyor. Tabii bunlarla ilgili de davası devam ettiğini beyan ediyor dosyaya.
Allah Allah.
Ee, Deniz Morsümbül. Deniz Morsümbül'ün anlattıkları e, ve e, olayın yaşanış şeklindeki bütün H T S kayıtları aslında cinayeti gün gibi ortaya koyuyor.
Hmm.
Ama ne hikmetse artık herhalde ise burada e, bu işin temelinde e, ki olan insanın öldürülmesi mi bekleniyor?
Öyle.
Yekta Gözen sahte Roman pasaportu yapılıyor, Romanya'ya davet ediliyor.
Hı hı. Evet.
Ama Yekta Gözen öldürülme korkusuyla Romanya'ya gelmiyor.
Hı hı.
Ve bu arada o tarihlerde benim Romanya'da aracıma uyuşturucu koyuluyor. Ben kapıda yakalattırılıyorum. Hiçbir, yani Türk Ceza Kanunu'nda nedir? Hiçbir vatandaş kendinin suçsuzluğunu ispat etmek zorunda değildir.
Evet.
Devlet senin suçunu alır, delilleriyle önüne koyar, senin yargılar. Benim aracımın egzoz borusuna uyuşturucu koy, koymak suretiyle beni sahte maillerle e, ihbar ediyorlar.
Hı hı.
O mailleri şimdi bulmak için gerekli yasal girişimlerde bulunduk.
Evet.
E, sahte maillerle ihbar ettiriyorlar ve benim arabamda egzozda uyuşturucu yakalanmasını sağlıyorlar.
Evet.
Ve ben buradan yargılattırılıyorum. Yani beni muhtemelen o zaman biz duyuyorduk ortak tanıdıklarımızdan.
Bunlar hep sizi sus, susturmak için.
Tabii beni ben de susturmak için.
Yani malınıza el konuluyor bazı çevreler tarafından.
Evet, tabii. Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Çeşitli oyunlar oynanılıyor.
Evet, evet.
Sonra bu iğrençliği vicdanı yediremeyip ben her şeyi anlatacağım diyen insanlar kendi taraflarındaki insanları teker teker öldürüyorlar.
Evet, evet.
Tüm olup biteni de bilen cezaevinde olan bir kişi ben de kardeşim her şeyi anlatacağım diyor.
İşte öldürülecek diyor. O, o da evet, evet.
Cezaevi içerisinde tehdit edilmeye başlanıyor.
Evet, tehdit ediliyor. Yani burada e, bu e, Deniz Morsümbül'ün beyanları mahkemede, dosyada.
Evet.
Hatta ben tanık olduğum dönemde e, Deniz Morsümbül'ün avukatı mahkemede çok dikkat çekici bir şey söyledi. Hakim Bey'in yüzüne.
Evet.
Dedi ki hakim bey, biz dedi, biz dedi, biz dedi bunca delilleri ortaya koyuyoruz dedi ama bizim delillerimiz araştırılmıyor.
Son bir dakikalık bir sürecim.
Cem Özmüş cinayetinin arkasındakilerin ne gibi bir gücü var da dedi, bizi hayretler içinde bırakıyor dedi.
Evet. İşte ben şuna da dikkat çekiyorum. Bir avukat geldi. Daha sonra bu avukat şunu söyledi. Bu işi çözeceğiz. Yüksek mevkilerde tanıdıklarımız var.
Evet, bir avukat gönderiyorlar. Es tabii.
Bunun içerisinde, yani yargının içerisinde bir rüşvet mekanizması.
Tabii tabii tabii. Zaten bir tane topçu, bir tane topçu var.
Bazı yargı mensupları, ben bunu anlıyorum.
E, eski topçu e, Tolga Temiz isminde.
Evet.
Bu Tolga Temiz benim ortağıma ulaşıyor. Diyor ki e, sizin diyor örgütlü suçlarda bir dosyanız var. üç beş tane villa verilecek. Dosyalarınız kapatılacak diyor. Gel diyor beraber olalım, bu villaları biz alalım diyor.
Allah Allah.
Ve bu adamı ben şikayet ediyorum. Bu adam memur değil, bir eski topçu. Şikayet ettiğim yerde memur suçlarında yargılanıyor. Ne hikmetse bu adam. Bu adam memur olmadığı belli.
Çok ilginç bir düzen var.
Ve bu adamın söyledikleri bu dosyalar, bu dosyalar birileri tarafından üstüne basılıyor. Şimdi ben hep söylüyorum.
Peki son sözler efendim.
Kamu gücünü eline, elinde tutanlar kendilerini yargılanamaz zannediyorlar. Ama ben diyorum ki anayasanın yüz on dördüncü maddesi açık.
Evet.
Sen kamu gücünü yargı üzerinde vatandaşı e, mağdur edecek şekilde kullanamazsın. Evet. Yasal düzenlemeler bu şekilde değil. Yasal düzenlemeler vatandaşa da hak vermiş. Yarın bir gün biz bu haklarımızı tek tek alacağız ve bu işlerin sorumlularından yasal anlamda bir bir hesap sorulmasını yüce devletimizden talep edeceğiz. Ben bu ülkenin ben bu ülkenin altmışlık kuşağıyım.
Evet.
Ben çok şeyler gördüm bu ülkede. Bu ülkede hep adalete güvenenler kazandı.
Doğru. Adalete güvenmek zorundayız.
Adalete güvenenler bu ülkede e, payidar oldu.
Ben Evet.
E, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken hukuk devleti temelleri üzerine kurdu.
Evet.
Ve biz o temeller üzerinde haklarımızı aramaya devam edeceğiz. Bu ülkede Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Adalet Bakanımıza, ki Adalet Bakanımızın da güzel bir sözü var.
Evet.
Hiçbir yapanın yaptığı yanına kar kalacak algısını ortadan kaldıracağız diyor.
Peki efendim. Peki.
Sayın Cumhurbaşkanımız da bu ülkede kimse yargıya hesap soramaz diyor.
Evet.
Yargı diyor e, bağımsızdır. Bağımsız yargı bütün karanlıkları aydınlatır diyor. Biz buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da Adalet Bakanımıza da ülkenin yönetenlerine, muhalefetine çağrıda bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Bu davanın peşinde olsunlar. Bu davayı izlesinler.
Peki.
Muhalefeti, e, medyaya, e, özellikle de medyanın bunu unutturmamasını istiyoruz biz.
Hı hı. Peki efendim.
Ben bu e, hak arayışımı e, namlunun ucunda da olsa devam ettireceğim.
Peki. Peki, teşekkür ederim. Namlunun ucunda hukuk mücadelesi özet geçecek olursak bir iş insanıdır Fehmi Öztürk. Bir şekilde malına, mülküne el konuluyor, çekiliyor, bilmem ne. Bununla dair bir hukuk mücadelesine başlıyor. Sonraki süreçte sürekli tehdit ediliyor. En sonunda vicdanen ya bu durumdan rahatsızlık duyan insanlar biz çıkıp gerçekleri anlatacağız diyorlar. Onlar öldürülüyor. İki cinayet var. Bir de ifade var, itiraf var. E, o da cezaevinde şu an ve o da tehdit ediliyor. Yargının içerisinde bazı art niyetli kişiler, belli ki villalar filan rüşvet. Yani son söz şu, Yeni Doğan çetesine nasıl boyun eğdirdi kahraman bir savcımız. Elbette yargının içerisinde böyle kahramanlar var. Onlar bu mevzuya el koyacaktır. Geçmiş olsun diyorum.
Ben e, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyor.
Kamuoyunun dikkatine sunuyorum. Kamuoyu bu davayı takip etsin.
Evet.
Bu dava e, Türkiye'nin davası.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Namlunun ucunda hukuk mücadelesi dedik. İş insanı Fehmi Öztürk'ün yaşadıklarını bu yirmi dakikalık sürece sığdırmaya çalıştık. Efendim gün başlıyor'un sonuna geldik. Allah'a emanet olun.